Görüşürüz.
Osman çok selam.
Denizlerimiz niye kirli? Niye, ne oluyor? Çünkü şu bir Behçet Başkanıma teşekkür ediyorum. Çünkü bu binanın var olmasının
Altını çizerek söylüyorum. Siyaset sokmamış kardeşime huzurunuzda teşekkür ederim. Cevap vermeye çalışayım. Ya şimdi içeride de ifade ettim. Sil baştan, sil baştan topyekün hep beraber yerel, sivil, devlet ayağa kalkma günü. Ayağa kalkma mecburiyeti. Yani bizim e, sevdamız Fethiye olabilir ama esas sev, sevdamız ebed müddet devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Aynı Atatürk'ümüzün bin dokuz yüz yirmi üçte yaptığı gibi Bismillah deyip yeniden bir kalkınma her anlamda ama her sektörde. Nereye dokunursak dokunalım hepsi problem. Otopark problem, deniz problem, sağlık problem, ulaşım problem, insan problem, meslek problem, sivil toplum örgütleri problem, okullar problem. Yani sağlık sektörü problem, problem olmayan yok. O yüzden bunu şunculuğu, bunculuğu her şeyi bir araya bırakarak devletin Türk töresinde olan baba geleneğini tekrar alıp bütün evlatlarını sen bendensin, sen benden değilsin demeden kucaklayarak aynı Atatürk'ümüzün kuruluş felsefesini tekrar ikame ederek ayağa kalkma mecburiyetimiz var. Yoksa denizimiz öyle, doğamız böyle, gerçekten gidiyoruz. Bizim bu neslin arkadaki nesle borcu var. Gelecek çocuklarımıza, torunlarımıza borcumuz var. Biz bu bize verilen bu doğal güzellikleri bir neslin kullanıp çöpe atması lüksüne sahip değiliz. Bunun sorumluluğundan hiç kimse kaçamaz. Ve bu işin siyaseti yok. Bu işin partisi yok. Lütfen parti gözüyle, siyaset gözüyle, yok büyük gözüyle, devlet gözüyle bu işe bakanlara inanmayın saygıdeğer Fethiye'de.
Merhabalar.
Erkan Bey gelin buyurun.
İsmail ben de ekip lideri. Buyurun.
Başkanım. Buyurun arkadaşlar, siz buyurun.
Ee, burası çok özel bir yer. Gerçekten çok özel bir yer. Burayı koruması. Ee, Fethiye'nin zaten yarısını Behçet Başkan yaptı. En iyi o biliyor. Nerede boru var, nerede asfaltın altında ne var, her şeyi o biliyor. Ee, beş yıldır, biraz önce kıyas dediniz. beş yıldır, beş yıldır gerçekten çok kötü şeyler oldu. İpin ucu kaçtı buralarda. Yani çok da ayrıntıya girmek istemem ama buralarda ipin ucu kaçtı yani. Çok göç aldı. Rant inanılmaz bir duruma geldi burada. Yani yani elini kolunu sallayan bir yere çökmeye başladı. Denizler gitti. Her taraf restoran oldu. Koylardan bahsediyorum. Yani bir disiplinsizlik, böyle bir garip. E ama bunda Fethiye halkının da bence biraz günahı, suçu var. Çünkü rant olduğu için olan kötü şeylere susuyor halk. Yani orada sintire boşaltıyorlar yüzdüğümüz yere ama orada restoranın sahibi bir şey demiyor para kazandığı için.
Yani bilmiyorum, e, bir şeyler dağıldı beş senedir. Bence bunun toparlanması lazım. Bunu da işte Behçet abi gibi onun etrafında toplanan insanlar yapabilecek. Çünkü bu gönül işi sadece yani. Hani e, Behçet abinin de sloganı çok güzel, Sevdamız Fethiye. E, inşallah ben de buraya yerleşmeyi düşünen bir adamım bu arada. O yüzden şimdiden çalışıyorum burası için. <laughs>